İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın gelişmiş savaş teknolojileri üzerinde çalıştığı biliniyor. Ancak bazı iddialara göre Nazi bilim insanları klasik uçaklardan çok daha ileri bir şey üzerinde çalışıyordu: Uçan daireler. Alman mühendisler Viktor Schauberger ve Hans Kammler'in Die Glocke, Çan ve Haunebu adında disk şeklinde uçan araçlar geliştirdiği iddia edilir. Die Glocke'nin yerçekimini manipüle eden bir enerji kaynağıyla çalıştığı, hatta zamanda yolculuk yapabileceği bile söylenir. 1945'te savaş sona erdiğinde, bu teknolojilerin ya yok edildiği ya da ABD ve Sovyetler tarafından ele geçirildiği öne sürülür. Savaştan sonra Roswell UFO kazası ve Nazi bilim insanlarının Paperclip operasyonu ile ABD'ye götürülmesi bu söylentileri daha da körükledi. Peki, bu uçan daireler gerçekten var mıydı, yoksa sadece Soğuk Savaş propagandasının bir parçası mıydı? Bazı teorisyenler, 1950'lerden itibaren ABD'deki UFO gözlemlerinin Nazi teknolojisinin devamı olduğunu düşünüyor. Bazıları ise Nazi Almanyası'nın uçan daireleri hiçbir zaman tam anlamıyla geliştiremediğini ve tüm bu hikayelerin savaş sonrası mitler olduğunu savunuyor. Gerçek ne olursa olsun, Nazi UFO söylentileri hala birçok kişi için büyük bir gizem.